Sevgili dostlar, günaydın. Bir arkadaşımızdan şöyle bir paylaşım geldi. Yavrularımızdan iki tanesini sahiplendirdik. Seyit abileriyle birlikte yaşam boyu mutlu olmalarını diliyorum. 8 yavrumuz için yuva arayışımız devam ediyor. Son derece sevecen, insancıl ve bir o kadar da gariban sokak köpeği tarafından mahallemizde bir odunluğa doğrularak yavrularını büyüttü. Biz anneye baktık, anne de yavrularına çok güzel baktı. Ortaya son derece sağlıklı bu güzellikler çıktı. İki tane yavrumuzu bilinmeze yolladık. İnsanoğlu yüzünden kayboldu. Geriye 1,5 aylık 8 tane yavrumuz kaldı. Bu güzellikleri sahiplendirmeyi düşünüyoruz. Yavrular yuva bulur bulmaz anneyi kısırlaştıracağız. Lütfen cinsi nedir diye soracak olanlar aramasınlar. Çünkü ben cinsten anlamıyorum. Sadece bu hayvanların çok iyi bir can dostu, vefalı, sadık, iyi birer arkadaş olduklarını biliyorum demiş arkadaşımız. Sevgili dostlar, bu güzellikleri sahiplenmek isteyen hayvansever dostlarımız olursa iletişim numarasını videonun detay ve açıklama kısmında bulabilirler. Sizlerden ricam bu güzellikleri paylaşmanız. Ayrıca kanalıma üye olup videolarımı beğen yapıp paylaşabilirseniz ve arkadaş çevrenize, dostlarınıza kanalımızı önerirseniz memnun olurum. Hepinize keyifli bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. İyi günler.